BAŞLIYORUZ... Kayıt başladı mı? Kaydın başladığını nereden biliyorum? Aha! Kayıt başlamış. Şimdi çok güzel bir giriş yapmamız lazım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok bilindik bir giriş. Herkese selam. Yok, olmadı. Arcane'in ikinci sezonu bence çok saçmaydı bu arada. Neden biliyor musun? Victor, yani Victor. Normalde Victor daha robotik falan filan bir şeyler bekliyordum ama çok yani beklediğim gibi olmadı. Ama güzel sahne. Giriş yapmamız lazım. Bir dakika, şurayı ayarlamam gerekiyor. Mikrofonda birazcık sıkıntılar var. Filtre de diyeceğim. Gürültü bastırma. Buradan birazcık azalsam. Şu anda sesim daha mı iyi gözüküyor? Hala klavye sesi gelmiyor değil mi? Sıkıntı büyük ya. Klavye sesinin gelmesi lazım. Tekrardan bir şey filtrelere bakacağım. Şuraları mesela bir tık daha azaltsam nasıl olur? Kapat dediğimde mesela. Evet, şu an klavye sesi de geliyor. Şuraya mesela bir şeyler yazayım. Aynen, klavye sesi de geliyor. Bence şu an bir tık daha iyi oldu. Şimdi bir şekilde giriş yapmamız lazım. 1,5 dakika oldu. <laughs> Olmaz. Giriş yapmayı bulmam lazım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Herkese selam. Hi. Olmaz. Abi şöyle dolu bir şey. Bu kayıtta nasıl giriş yapacağımızı bulmalıyız. Kağıt lazım. Kağıt. Benim buradaki kağıdımı çalmışlar. Neyse, burada zaten defterim var. Şöyle. Şimdi nasıl giriş yapabiliriz? Bir dakika, şuraya bir kayıt alayım. Bu ne be? Bu ne la? At gitsin. Aa, kalem. Şurada kalsın. Şimdi nasıl giriş yapabiliriz? Bu çok mühimli bir şey olduğu için kara defterimi elime aldım. Abo. <clears throat> Evet. Alıyorum. Söylesenize oğlum. Bekliyoruz şurada. Nefes alışımı da alıyor değil mi bu? Abi. Harbi nefes alışımı da çekiyor. Şu mikrofon ayarlarını bir tık şu, bir tık, şu, şu, ay! Şu, tamam tamam. Nefes alayım.
Tamam, az öncekine göre daha iyi. Şimdi videoya giriş yapmak çok önemli bir şeydir. Çünkü her zaman o girişle yaparsın ve insanlar seni onunla tanır. Mesela kafa atan biri vardı kameraya. Onu öyle tanıyoruz. Veya farklı bir şekilde giriş yapan. Benim de farklı bir şekilde giriş yapmam lazım. Bıyıklarım şekil, önümden çekil. Şimdi ah, bu var harbiden bayağı zormuş. Ha, ağzıma bir şeyler giriyor. Uzun ve büyük bir sessizliğin ardından nefes sesi yayına yansıyordu. Dışlanıyor musun? Tamam, ilk soru bu. Dışlanıyor musun? Dışlanıyor musun? Kafa dengi biri yok mu? Yalnız mı hissediyorsun? Yalnız mı hissediyorsun? Dışlanıyor musun? Kafa dengi biri yok mu? Yalnız mı hissediyorsun? Kendini bir yere ait hissetmiyor musun? Tamamdır. Kendini bir yere ait hissetmiyor musun? O zaman doğru yerdesin. O zaman doğru yerdesin. Tekrar baştan alıyoruz. Dışlanıyor musun? Kafa dengi biri yok mu? Yalnız mı hissediyorsun? Kendini bir yere ait hissetmiyor musun? O zaman doğru yerdesin. BURASI LATİBULE. BURASI LATİBULE. Burada dışlamak yok. Burada Dışlamak yok. Burada yalnızlık yok. Burada yalnızlık yok. Biz kim miyiz? Biz kim miyiz? Biz karşı cinsin daha elini tutmamış bakirleriz. Tamamdır. Biz her türlü oyuna oy, biz her türlü oyunu oynayan oyun bağımlılarıyız. Biz her türlü oyunu oynayan oyun bağımlılarıyız. BURASI LATİBULE. Güvenli sığınağına hoş geldin. Wow! Çok iyi olmadı mı? BURASI LATİBULE. Güvenli sığınağına hoş geldin. Müthiş oldu. Okuyorum. Şöyle karşıma aldım. Tamam mı? Dışlanıyor musun ? Kafa dengi biri yok mu ? Yalnız mı hissediyorsun ? Kendini bir yere ait hissetmiyor musun ? O zaman doğru yerdesin. BURASI LATİBULE. Burada dışlamak yok. Burada yalnızlık yok. Biz kim miyiz? Biz karşı cinsin daha elini tutmamış bakirleriz. Biz her türlü oyunu oynayan oyun bağımlılarıyız. BURASI LATİBULE. Güvenli sığınağına hoş geldin. Güvenli sığınaktan kastım şey bu. Latibule'nin anlamı güvenli sığınak, güvende hisset, kendini güvende hissettiğin yer anlamına geliyor. O yüzden güvenli sığınak diyorum. Kapito? Tamamdır. Bence çok güzel bir başlangıç oldu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yok ulan, başlangıç böyleydi, bir dakika. Hepinize merhaba diye başlamıyoruz. SELAM.
Başa selam ekleyelim, tamam. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Selam. Tekrar okuyorum. Kayıt. SELAM. Dışlanıyor musun ? Kafa dengi biri bulamıyor musun ? Yalnız mı hissediyorsun ? Kendini bir yere ait hissetmiyor musun ? O zaman doğru yerdesin. BURASI LATİBULE. Burada dışlamak yok. Burada yalnızlık yok. BİZ KİM MİYİZ ? Biz karşı cinsin daha elini tutmamış bakirleriz. Biz her türlü oyun oynayan oyun bağımlılarıyız. BURASI LATİBULE. Güvenli sığınağına hoş geldin. Bence oldu. Güvenli sığınağına hoş geldin. Sap. Sapı da ekleyelim mi? Şuraya ayraç içerisinde sap diyeceğim. Sap. Mis. Okey to. Abi. Çok iyi oldu bence. Evet arkadaşlar, kayıt burada bitti. Bu kayıt. Bir dakika. Pencere yakalamada birazcık sıkıntı var. Şöyle pencere yakalamada. Heh, tamam şimdi oldu. Heh şimdi Bu kaydın asıl amacı yayına nasıl yayın demişim. Videoya nasıl giriş yapacağımızı hep birlikte öğrenelimdik. Öğrenelimdik. Şuraya yeni bir sahne ekleyeceğim. Buraya 100 diyeceğim. Şöyle hemen bir tane video yakalama aygıtını kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Selamünaleyküm. Hop. Ben artık buradayım. Tam ortadayım. Evet arkadaşlar. <sighs> Başlıyoruz. Bundan sonraki videomuz çok güzel bir LOL videosu olacak. Hepinizi izlemeye davet ediyorum. BURASI LATİBULE. Burada hepimiz sapız. Merak etmeyin. Sıkıntı yok. Sizi asla dışlamayacağım. Tabii ki de küfür etmediğiniz, hakaret etmediğiniz veya aşağılamadığınız sürece. Yani eğer yanlış bir şey yaparsanız anında engeli basarım. Kimse kusura bakmasın. Saygı çerçevesi içerisinde mis gibi oyunumuzu oynarız, takılırız, eğleniriz, güleriz, konuşuruz, sohbet ederiz ve sonra da ayrılırız. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir like atıp abone olun ya. Hadi ben kaçtım.